Umarım Pırdino çok uzaklara gitmemiştir. Onu bulmam lazım.
Sen kimsin, yoksa o canavar mısın?
Hayır, o canavar değilim ama seni eski halinden daha da güçlü yapacağım.
Tamam, o zaman değiştir beni.
Günaydın.
Uyandın mı canım?
Uyandım anneciğim. İşin bitti mi?
Bitti canım. Evimizin yeni halini beğendin mi?
Beğendim. Ama en çok kendi odamı beğendim. Artık daha da büyük bir odam var.
Demek öyle. O zaman odana git, hemen hazırlan. İki gündür çok yorulduğum için babam bizi gezmeye götürecek.
Yaşasın!
Canım. Hadi koş.
Hı? Hı? Hı?
Ne yapıyorsun evladım? Sansarla oynuyordum.
Size meyve getirdim.
Yaşasın. O kadar açım ki. Çok açtım ya.
Neler oluyor? Pırdino yine her şeyi yedi. Aç mı kaldık? Açlıktan ne yaparız, nerelere gideriz? Mahvolduk. Bu da ne böyle?
Biz dışarı çıkıyoruz. Sizin Pırdino'ya bakmanız lazım. Akşama görüşürüz.
Oh, şehir hayatı çok sıkıcı. Hep evdeyiz.
Evet, çiftliğe dönelim işte. Zaten çiftliğe dönmeye söz vermiştik.
Ne zaman söz vermiştim?
Sandığı alırsak döneriz demiştik.
Pırdino kaçıyor.
Çok yaramaz, çok yaramaz.
Koş, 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 koş. Şimdi tarif et bakalım şu adamları. Eşsiz yeteneğimle robot resimlerini çizeyim. Şimşek çakar, adamın tıpkısını yapar. Robot resim mi yapacaksın patron? Robotlara bayılırım. Keşke bizim de bir robotumuz olsaydı. Ben de çok isterdim senin gibi de akıllı bir robotumuz olmasını ama ne yazık ki yok.
Ben yerde kağıt buldum. Bence robot resmi çizme Şimşek.
Cingıl, sen bunları nereden buldun? İkinizi öldürmek için geldim.
Gittiler mi? Gittiler. Senin yüzünden nerelere geldik Pırdino. Aynı baban gibi yaramazsın işte.
Kim? Ben mi yaramazım? Hiç de değil.
Değil mi? O da senin gibi sürekli bir yerlere gitmek istiyor. Aa, çiftliğimizde otursak olmazdı sanki. Eve dönmenin bir yolunu bulmalıyız. Ama nasıl? Asla dönemeyeceğiz, kaldık burada. Bir gören bir duyan olacak bizi, mahvolduk.
Sen sen de sus. Sen de başlama lütfen. Zaten bu çocuk. Pardon hocam, osturun sana. Osturun dedim. Bir yerde sen beğendim Pırdino. Pırdino, Pırdino, kaçıyor, Pırdino kaçıyor.
İşte şimdi gerçekten mahvolduk.
Affedersiniz.
Tarık'a haber verelim.
Tarık'ın yanında ailesi var. Nasıl haber vereceğiz söyler misin?
Bileklik, bileklik sayesinde bizi duyar.
Tarık, neredesin Tarık?
Pırdino'yu bulmaktan başka çaremiz yok. İnsanlar var. Her yerde insanlar var. Aha, ne yapacağım ben? Sen ağla. Ben Pırdino'yu bulmaya gidiyorum.
Porsuk dur, bırakma beni. Yalnızlıktan korkarım ben Porsuk.
Of, açlıktan karnım çuf çuflu tren gibi ötüyor.
Porsuk bak, Pırdino mısır arabasının içinde.
Olamaz. Üstelik bütün mısırı bir seferde yemiş ve bizi hiç bırakmamış.
Pırdino!
Ama yine kaçırdım. Her şeyi oyun sanıyor. Usul usul yaklaşacaksın. Bana bırak.
İçeride ne olduğunu bilmiyoruz Porsuk, girme dur.
Hangi şeftali ağacı? Ben de takıyorum. Alkışlar. Neşe Sansar. Gülümser. Sen merak etme. Son zamanlarda izlediğim en komik film. <laughs> İyi ki gelmişiz değil mi Tarık? Bu ne işimiz var bizim ya? Porsuk yardım etsene Porsuk. Artık buradan çıksak diyorum. Merak etme. Sorunu hallettik. Üstelik Tarık bilmeden. Evet, ola. Filmi beğendiniz mi? O dinozor ne kadar sevimliydi değil mi? Üç boyutlu filmler böyle. Ben bir ara o dinozoru ve o ceylanı gerçek sandım.
Biraz daha patlamış mısır alabilir miyim?
Kapıdan alıp hemen gel, tamam mı?
Tamam.
Hadi canım.
Seni öldürmek için geldim.
Şimdi gösteririm ben sana.
Olamaz, burada neler olmuş böyle? Ama artık çok geç. Neyse, görüşürüz.
Arkandaki portaldan geç Pırdino. Ben ufak bir işimi halledip geliyorum. Geri kalanları da yakarak öldüreyim bari.